Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Kazanım kavramının dördüncü testiyle karşınızdayız. Protein sentezinin ikinci testini çözmeye çalışacağız. Aşağıda R N A çeşitlerinin görevleri verilmiştir. Görevleri verilen R N A çeşitleri aşağıdakilerin hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir diye sormuş bize. Bakalım. A'da diyor ki proteinlerle birlikte ribozomun alt birini, ribozomdan şuradan bize bir tüyo vermiş değil mi? R R N A işi neydi bu arkadaşın? Ribozomu proteinle birlikte ribozomun alt birimlerini oluşturmaktı. O zaman şuna R R N A yapıştırdım. Sentezlenecek proteinlerle ilgili şifreyi D N A'dan alarak D N A'dan şifreyi alıyor değil mi? Şifreyi alacak adam ribozoma taşıyacak. Kim yapıyordu bu işi? M R N A yapıyordu. Şuradan tuzağa düşme. Taşıma lafından T R N A gibi düşünme. O şifre taşımıyor. O ne taşıyor? Amino asit taşıyor. M R N A üzerindeki şifrelere uygun olan amino asitleri sitoplazmadaki ribozoma taşıma görevi demiş. O zaman buna da T R N A diye yapıştırıyorum gençler. O zaman A dediğimiz R R N A olacak. R R N A nerede? Şurada on iki A olacakmış. T R N A ne dedik? C dedik. Diğerine de B kaldı. O zaman D mi oldu? Bir numaranın cevabı. Evet. Geldik ikiye. Aşağıda bir protein sentezlenme aşamaları şematize edilmiş. Verilen protein sentezine bir, iki, üç, dört, beş numaralanmış kodonların hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye verilmiş bize adam. Yani burada yazan neyse birden başlayalım. Birin yerine ne yazabilirim diyor. Birin verdiği yer neresi? T R N A. Bakalım nasıl olacak genç arkadaşlar. D N A'daki anlamlı iplikten M R N A sentezlenecek. Onun karşılığında da T R N A sentezlenecek. Doğru mu? Evet. O zaman D N A'nın anlamlı ipliğindeki gibi yazabilirim. Sadece gördüğün gibi timin yerine urasil yazmam lazım. Yani A yazabilirim şuraya. Yanına U yazmam gerekiyor. Yanına da G yazmam gerekiyor. A, U, G olabilir mi? Evet. Bir numara A, U, G olması gerekiyor. Yani şu, şu arkadaş ve de bu arkadaş gitti. Geldik ikiye. ikide de gördüğün gibi M R N A'nın direkt karşılığında olması lazım. S'nin karşısına G yazacağım. G'nin karşısına S'yi, sitozin, sitozin, G, S, S olması lazım diyorum. Sonra cevap zaten buradan C olarak çıktı. Diğerlerini de ben yine yazayım. üç numara gördüğün gibi T R N A'nın karşısını yazacaksın. Urasilin karşısına adenin, adeninin karşısına urasil ve urasilin karşısına adenin. A, U, A şeklinde olacak. Doğru gidiyor muyuz? Doğru. dört numaraya bakalım. Bunu ne yapman lazım? D N A'da tamamlayıcı iplik. Bunun karşısına bu yazılacak. Onun karşısına da bu yazılacak. O zaman ben bunun direkt olarak aynısını yazabilir miyim? Direkt olarak aynısını yazabilirim. G, A, G şeklinde. Buraya G, A, G şeklinde yazabilirim.
Bakalım, teyit edelim. Doğru. beş numaraya gelelim. A U G var. Bunun karşısının ve karşısı olması lazım. O zaman yine aynısı olabilir. Yalnız tek fark var. Urasil yerine timin yazmam lazım. A, T, G şeklinde yazacak olursak doğrudur. İkinin cevabı C. Aşağıda verilen kodonlardan hangisinin T R N A karşılığı olmayıp stop kodon olarak adlandırılır? üç tane durdurma kodonumuz var değil mi? Durdurma ya da buna bu soruda verdiği gibi stop kodonlarımız neydi? U A A, U A G ve U G A şeklindeydi değil mi? Bu üç tane kodonumuz genç arkadaşlar karşılığında antikodonu yoktur. Bunlar amino asit çağırmazlar. Bunlar dur sinyali verirler. Bu üçünden birini vermiş olması lazım. Hangisini vermiş? D seçeneğinde vermiş bize. Geçelim dördüncü soruya. Aşağıda üç farklı protein sentezi kalıp ettiği düşünülen m R N A'lar verilmiş. Verilen m R N A'lar ile sentezlenen proteinlerdeki amino asit sayısı büyükten küçüğe doğru hangisinde sıralanmıştır? Şimdi gençler bu tarz sorularda dikkat edeceğimiz bir durum var. Başlangıç kodonuna dikkat etmemiz lazım. Başlangıç kodonu yani metioninin simgeleyen A U G'den öncekilerin bir anlamı yoktur. Buradan başlayalım mesela. U A A bir anlamı yok. A U G ile bu başlıyor. Bunun bir anlamı yok, bir anlamı yok, bir anlamı yok. Buradan başlıyoruz. Bu da baştan başlamış genç arkadaşlar. Bir numaralı husus budur. İki numaralı husus sonlandırmaları hemen bulmamız lazım. Sonlandırma ya da stop dediğimiz kodonları hemen bulmamız lazım. Az önce yazmıştım. Tekrar yazayım. U A G, U A A ve U G A bunları arıyoruz. Şimdi birinciden konuşalım. Buradan başlamış. Az önce burada stop diye yazdıklarımdan bir tanesine kadar devam edecek. Devam, devam, devam. Sonlandırma gördüğün gibi. Buradan sonrasının bir anlamı yok. Buraya gelelim. A U G ile başlamışız. U G A ile bitmiş. Bunların hiçbir anlamı yok. Geldik buraya. Devam, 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 devam. Devam ediyoruz. Israrla devam ediyoruz. Sonuna kadar gelmiş miyiz? Evet, sonuna kadar gelmişiz. İkinci husus bu. Üçüncü dikkat edeceğiniz bir durum var burada. Genç arkadaşlar bunlarla alakalı sonlandırmanın karşılığında amino asit yok. Tuzağa düşmeyeceksin. Bunları saymayacaksın. Sayıyorum ben şimdi. Birinci amino asit, ikinci amino asit, üçüncü amino asit, dördüncü amino asit ve U A G'yi saymıyorum bak. Bu bitiriliyor. Bunun böyle kodonun karşılığı yok bu arkadaş. Antikodon karşılığı yok pardon. bir diyorum, iki diyorum, üç diyemiyorum. ikide kalıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyorum. sekizinci sonlandırma olduğu için diyemiyorum. O zaman büyükten küçüğe doğru sormuştu bize. üç, bir, iki şeklinde demem gerekiyor. Cevabımız dört içinde D olmuş oldu genç arkadaşlar. Yola devam.
Bir mutasyonun sonucunda meydana gelen değişim protein çeşidini etkilemiyorsa bu durum verilenden hangileriyle açıklanabilir? Bir tane mutasyon var diyor ama protein çeşidini etkilemiyormuş. Bir amino asitin farklı çeşitte kodonlarla şifrelenmesi. Evet, bir tane amino asitimiz var. Bunu şifreleyecek olan kodonlar K bir diyelim, kodon bir, kodon iki, kodon üç olsun genç arkadaşlar. Bunlar gördüğün gibi farklı. Bu mutasyon buna dönüşmüşse yine amino asit aynıdır. Bu buradan buraya dönüşmüşse yine aynıdır. Gördüğün gibi mutasyon olmuş olabilir. Ancak sonucu amino asit değişmemiş olabilir. Doğal olarak biz protein sentezine bunu yansımadığını doğal olarak görebiliriz. Bu olabilir. Bir kodonun farklı çeşitli amino asiti şifrelemesi, böyle bir durum yok. Bir kodon farklı çeşitli amino asiti şifreleyecek olursa, e, mutasyona uğrarsa doğal olarak amino asit dizilimi de değişir. Farklı amino asitlerin farklı kodonları şifrelemesi, farklı amino asitlerin farklı kodonlarla şifrelenmesi e zaten böyle. Bize diyor ki mutasyona uğrarsa, kodon değişirse karşılığındaki amino asit değişmiyormuş. Bu nasıl oluyor diyor. Bununla bir alakası yok mevzunun. beş numara A. Amino asit dizilimi bilinen bir protein sentezi sırasında amino asit dizilimini biliyormuşuz. Süper. Peptit bağ sayısını, dizilimini biliyorsak amino asit sayısını da biliyoruzdur. Amino asit sayısını biliyorsam o zaman peptit bağ sayısını da bilirim. bir eksiğidir değil mi? Diyelim ki on tane amino asit varsa bir eksiği dokuz tane de peptit bağı vardır diyeceğim gençler. Bir cepten. iki. Kodon çeşidi sayısını bulabilir miyim? E, dizilimi biliyorsam gençler direkt olarak amino asit sayısını biliyorum. E, sayısını biliyorum haliyle e, ama amino asitleri biliyorum. Ama amino asiti hangi kodonun şifrelediğini bilebiliyor muyum? Bilemiyorum. Dönüyoruz dolaşıyoruz gene aynı şeye gidiyoruz. E, bu kodon olduğunu net mi? Eğer amino asit bir tane kodonla şifrelenmiş olsaydı net olarak diyecektim ki K bir'dir. E, K iki de olabilir, K üç de olabilir. Doğal olarak kodon sayısını bilirim ama çeşidi sayısını bilemem. Kullanılan T R N A sayısı, bak sayısını bulurum. T R N A sayısını hemen bulurum. Niye? Abi taşınan amino asit sayısından tak diye ben bunu çıkartabilirim genç arkadaşlar. bir ile üç numara hesaplanabilir ancak iki numara hesaplayamıyorum diyorum. Geldik yedi numaraya. D N A ile ilgili olaylardan hangileri molekülün taşıdığı kalıtsal bilginin değişmesine neden olur? Kalıtsal bilgi yani bozulma, yani mutasyonla alakalı bir soru soruyor. Molekülün X ışınlarına maruz kalması mutasyona uğrar mı? Mutasyona sebep olur mu? Evet, sebep olur. Doğal olarak bir numara. İşime yarar. Anlamlı iplikten m R N A sentezlenmesi. Doğal olan bir durum ki anormal bir durum değil bu yani. Bir probleme sebep olmaz yani. Moleküle yeni nükleotitlerin eklenmesi. E yeni nükleotit eklersen D N A zincirini haliyle farklılaştırırsın. Farklılaştırırsan farklı protein olur. Bu da bunu istiyor. Kalıtsal bilgi değişir mi? E değişir. Protein sentezi değişebiliyorsa e doğal olarak D N A'nın kendisini de değiştirmiş oldun. Burada farklı nükleotit ekleyerek. Farklı nükleotitten Doğal olarak kalıtsal bilgi de değiştirmiş oldun derim. üç numarayı da cebe atarım. bir ve üç Denizli. yedinin cevabı. Gelelim sekize. Ribozomda sentezlenen polipeptit zinciri olaylarından hangilerinde kullanılamaz? Bir tane polipeptit zincirimiz. Hücre zarının yapısında polipeptit var mı? Var. O zaman kullanırım. Hormonlar polipeptit olanları var mı? Var. Ya, yağdır ya da polipeptittir. Enzimlerin apoenzim kısmında evet protein midir? Evet. Trigliserit dediğimiz nedir? Yağdır genç arkadaşlar. Polipeptitle bir alakası yoktur. Burada bunu kullanamam. Kullanılamayanı soruyor bana. Cevabımız B oldu. Geldik dokuza. dört çeşit nükleotit adenin, guanin, sitozin, timin D N A üzerinde üçerli kombinasyonlar şeklinde değil de ikili kombinasyonlar şeklinde şifreler oluştursaydı neler olurdu diyor. Şimdi genç arkadaşlar dört tane var ya, şifre bir, şifre iki, şifre şöyle düşün. dört çarpı dört çarpı dört ne oluyor? altmış dört çeşit kod oluşturuyorum. altmış dört çeşit kodon oluşturuyorum. üç tane sonlandırma olduğu için altmış bir çeşitte antikodon oluşturmuş oluyor. Şimdi diyor ki adam bana, hayır kardeşim diyor, üçlü olduğunu ben de biliyorum diyor. İkili olsa ne olurdu? Yani iki çizgi olsaydı dört çarpı dörtte ne olacaktı? on altı çeşit kod, kodon oluşacaktı. üç tane de çıkaracaktın. İşte on üç çeşitte e, antikodon oluşacaktı. Şimdi burada sıkıntı ne oluyordu? on altı çeşit ama bizde yirmi çeşit amino asit var. yirmi çeşit amino asit var. dört tanesi şifrelenmiyordu, kullanılamayacaktı. on altı çeşit genetik kod oluşturulur. Doğru. Bazı amino asit çeşitleri kodlanamazdı. Az önce anlattığım dört tanesi dışarıda kalıyordu. altmış dört çeşit kodon oluşturulurdu. Oluşturamaz. altmış dört çeşit değil. Yazdım, on altı çeşit olacak. bir ve iki yani dokuzun cevabı da B olmuş oldu gençler. Gelelim ona. beş yüz amino asitli bir protein sentezlenmesinde aşağıdakilerden hangisi verilmiştir diyor. Stop kodon düşünülecektir demiş. Tamam, düşünelim. m R N A çeşit sayısı bir olacak değil mi? Bir protein çeşidi var bak. Bir protein ise m R N A çeşidi bir olacak gençler. üç tane şıkkı direkt taca gönderdim. T R N A sayısından bahsediyor bize adam. Şimdi T R N A sayısı taşıdığınız amino asitle alakalı. Doğru mudur? Çeşit sayısından bahsetmiyor. Sayıdan bahsediyor. Her amino asit bir tane T R N A tarafından taşınacağı için haliyle doğal olarak beş yüz tane T R N A çağırmış olacaksın. En fazla kodon çeşit sayısı, çeşidinden bahsetmiş. En fazla dediği için genç arkadaşlar kullanabileceğim kadarını kullandım. altmış bir tane amino asit çağıracak kodon kullandım. Artı bir tane de sonlandırıcı kullanmam gerekiyor benim. altmış iki tane sonlandırıcı. Bak burada da yazmış zaten stop kodon düşünülecektir diye. Doğal olarak altmış iki, beş yüz ve biri anlatan kimizde A şıkkı cevabımız olmuş oldu. Gelelim on bire.
Aynı m R N A şifresini kullanan n tane ribozomun görev yaptığı polizom, yani yan yana şöyle genç arkadaşlar ribozomları dizmişler şu şekilde. İçinden bir tane m R N A geçiyor. Bunun hikayesi şudur. Kısa sürede zamandan kazanıyoruz. Hemen kısa sürede sürede aynı aynı protein üretiyoruz. Proteinden kaç tane ribozom koyduysanız o kadar. Burada dört tane koyduysak dört tane aynı proteinden çeşit değişmez. Sadece kısa sürede aynı proteinden üretmiş olursunuz. Hangileri doğru olur? Farklı proteinlerden birer tane üretirsin. Hayır. Farklı T R N A'lar kullanılarak farklı proteinlerden çok sayıda üretirsiniz. Hayır. Aynı proteinden çok sayıda üretirsin. Evet, aradığım cevap. Tatlı cevap buydu. Neredesin? Evet, on birinci cevabı da C'ymiş. Bir hücrede değerleri aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Genetik kod çeşit sayısı. Genetik kod çeşit sayısı az önce konuşmuştuk. altmış dört çeşit olacak. Kodon çeşit sayısı e, aynıydı. Değişen bir şey olmuyordu. altmış dört. Antikodon e, üç tanesini çıkartıyordum. altmış bir. üç tane sonlandırmayı çıkartıyordum. Doğal olarak altmış bir oluyordu. altmış dört, altmış dört, altmış bir nerede? Gördüğün gibi on ikinin cevabı da E olmuş oldu genç arkadaşım. Kazanım kavrama testlerinin sonuncusunun da, yani dördüncüsünün de sonuna denk geldik. Sonuncusunun değil. Protein sentezi iki testini çözmüş olduk bu arada. Kendinize çok çok dikkat edin.